22. sorumuzdayız. A, B, C, D 4 basamaklı doğal sayıların birler, onlar ve yüzler basamağındaki rakamların aritmetik ortalaması ile binler, yüzler, onlar basamağındaki rakamların aritmetik ortalaması eşit ise A, B, C, D sayısına ortalamalı sayı denir. Örneğin 1, 2, 3, 1 sayısının birler, onlar ve yüzler basamağındaki sayıların aritmetik ortalaması gördüğün gibi yapıyor burada. Aynı şekilde yapıyor ve bunlar birbirine eşit olduğundan 1231 sayısının ortalamalı sayıdır. Gördüğünüz üzere binler basamağıyla birler basamağının aynı olması lazım. Çünkü iki ifadede ya birler basamağını alıyor ya da binler basamağını alıyor. Yüzler ve onlar basamakları aynı oldukları için ortalamaların aynı olması için birler ve binler basamağının eşit olabilmesi lazım. Buna göre rakamları toplamı 12 olan 4 basamaklı kaç farklı ortalamalı sayı vardır? Bu ortalamalı sayıya A, B, C, A şeklinde yazayım. Bunların basamaklarını toplarsam 2A artı B artı C olur ve bu ifadeyi 12'ye eşitlememi istiyor. Şimdi geldim A sayısına en küçük rakamdan başlayarak yazacağım. Ama A sayısı binler basamağında olduğu için 0 yazamam. O yüzden 1 yazabilirim diyorum. 2 çarpı 1'den 2 oldu. Yani B artı C'ye ben ne yazabilirim? 10 yazabilirim. Tabi burada ben 10 yazarken 0 artı 10 şeklinde yazamam. Çünkü 10 diye bir rakam yok. En fazla 9 yazabilirim. O yüzden 1'e 9 şeklinde yazdım. 1'i devam ettireyim. B sayısına bu sefer 2, C sayısına 8 diyeyim. Bu şekilde devam ettiğini düşünelim. Yani 1'e 9'a 1 şeklinde yazılana kadar devam etti. Yani burada kaç tane ifademiz olacaktır? İstersen şuradan git, B 1'den 9'a kadar değer değiştirdiği için 9 değer değiştirmiştir. 9 tane sayımız vardır diyebiliriz. Gelelim A'nın 2 değerine. 2 yazarsam kaç olacaktır? 2 çarpı 2 4 olacaktır. Yani B artı C'ye 8 kalacaktır. Ben o zaman buraya 0 yazıyorum ve devam ediyorum. 0 yazarsam buraya 8 kalacak. Bu şekilde böyle devam edecek. Burası 1'e 7 olacak. Böyle devam etti etti. 2, 8, 0 şeklinde yazıldı. Gördüğün gibi 0'dan 8'e kaç tane sayı vardır? 9 tane sayı vardır. O zaman 9 tane sayıyı ben burada yazmışımdır diyebilirim. Aynı şekilde devam ediyorum. 3 için kullanıyorum. 3 için yazarsam 3 çarpı 2'den 6 olacaktır. Buraya da 6 kalıyor. Yani 0'a 6 yazdım. Devam ettim. 3, 6, 0 oldu. Burada kaç tane sayımız var? 7 tane sayımız vardır diyebiliriz. Devam edelim. 4'e gelelim. 4 yazarsak ne olacaktır? 4 çarpı 2 8 olacak. B artı C'ye 4 kalacaktır. Yani 0'a 4'ten başlayacak. 4'e 0'da bitecek. Yani burada 5 tane yazabildik diyebilirim. Devam edelim. Şöyle rengimi yine değiştirdim. 5'e 0 yazdım. Tabi 5 çarpı 2 10 olduğu için B artı C'ye kaç kalıyor? 2 kalıyor. Yani 0'a 2 yazacağım. 2'ye 0 yazacağım. Yani burada da kaç tane vardır? 3 tane vardır diyebilirim. Başka bir şey kalmadı diyebilirsin ama bir tane kaldı. Ne kaldı o da? 6 kaldı. Eğer A yerine 6 yazarsam B ve C yerine 0 yazmak zorundayım. 0 artı 0 buradan da bir tane gelecektir diyebilirim.
Soru biraz uzun gibi geldi ama sözelini hallettiğiniz zaman soruyu gayet kolay bir şekilde çözebilirsin. A'nın bir değeri için 9 tane var. 2 değeri için 9 tane, 3 değeri için 7, 4 değeri için 5, 5 değeri için 3, 6 değeri için de 1 tane var. Topladığımız zaman 18, 7 daha 25, 5 daha 30, 34 daha 34 olarak buluyoruz. Cevabımız C seçeneğidir.